Kıymetli basın mensupları, 23 Şubat 2025 tarihinde adına AK, Işığında İstikbal mottosuyla icra edeceğimiz 8. Büyük Olağan Kongremiz öncesinde basın açıklamamızı yapmak üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle davetimizi kabul edip geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. 12 Ekim 2024'te ilçe düzeyinde başlattığımız kongrelerimizi 7 Şubat'ta yapılan İstanbul Kongremizle nihayete erdirdik. Artık 8. Büyük Olağan Kongremiz için gün sayıyoruz. Bu süreçte il ve ilçe kongrelerimizi büyük bir coşku, heyecan ve disiplin içerisinde tamamladığımızın öncelikle altını çizmek istiyorum. Şükürler olsun ki gerçekleşen kongreler vesilesiyle bir kez daha teşkilatımızda olağanüstü birlik ve beraberliğin hakim olduğuna şahit olduk. Hizmetin önünde koyulacak her türlü engel ve zorluğa göğüs gererek iradeye sahip olan yol arkadaşlarımızın dayanışmasını, azim ve kararlılığını gördük. Zira bizi her daim güçlü kılan ve diğer siyasi partilerden ayrıştıran en önemli farkımız da hiç kuşkusuz hasletlerimizdir. Memleketimizin 81 ilinde Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde halka hizmet, hakka hizmet bir şiarıyla gece gündüz demeden fedakarca çalışan teşkilatlarımıza büyük, güçlü bir aile olmanın haklı sevincini ve gururunu yaşıyoruz. Partimiz değişim ve yenilenme sürecini köklü tecrübesiyle harmanlayarak bugünlere gelmiştir. Her yeniliği birikimle besleyip milletimize gönülden hizmet edecek kadrolar yetiştirmiştir. İşte bu nedenle bizim anlayışımızda kadrolar arasında eski ya da yeni ayrımı yoktur. Biz de sadece davamıza hizmet eden güçlü bir ekip ruhu ve adanmışlık vardır. Kongre çalışmalarımızın başladığı andan itibaren de ilçe başkanlıklarımızda %65, il başkanlıklarında ise %75 oranında bir değişim gerçekleştirdik.
Bu değişim hiç kuşkusuz partimize yeni kan, can, heyecan katacaktır. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi kongremiz yeni bir atılımın miladı olacaktır. Değerli basın mensupları, unutulmamalı ki bizler liderimizin Türkiye'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ifadesi ilkesini benimseyen, Türkiye'nin istikbali uğruna mücadele eden bir davanın neferleriyiz. İktidara geldiğimiz ilk günden bu yana tek hedefimiz daha güçlü, daha müreffeh, daha özgürlükçü ve daha demokratik bir Türkiye inşa etmek olmuştur. Bugün hayallerimizi büyük ölçüde gerçeğe dönüştürmenin huzurunu yaşarken bunu bize nasip eden Rabbimize hamd ediyoruz. Muhalefetin hayalini dahi kuramayacağı sayısız eseri Türkiye'ye kazandırmak için gece gündüz demeden olağanüstü bir gayret göstererek çalıştık. Milletimizin bağrından çıkan ve milletimizin hissiyatına tercüman olan bir dava hareketi olarak hep sahada yer aldık. Ülkemizi uluslararası arenada ne söylediğini dikkate alınan, görüşlerine başvurulan bir devlet konumuna taşıdık. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye dünya sahnesinde mazlumların gür sesi, adaletin en güçlü savunucusu ve yaralı vicdanların tercümanı oldu. 8. Büyük Olağan Kongremizde kullanacağımız sloganlarımızı Türkiye yüzyılının vizyonu, amacı, hedefi ve ruhunu yansıttık. Türkiye yüzyılının ana hedefinden yola çıkarak adına ak, ışığına istikbal dedik. Bu yeni sloganımız aynı zamanda olağan kongre sürecinde kullandığımız umudun, icraatın, geleceğin adı AK Parti şiarının da genel çerçevesini çizmekte, açacağımız her yeni sayfada umudu, icraatı ve sağlam bir istikbali hedeflemektedir. AK Parti ışığındaki istikbal ile geleceği inşa etmeye, kalkınmayı hızlandırmaya, huzuru ve barışı güçlendirmeye, gençliğe umut olmaya, başarıyı büyütmeye, üretimi artırmaya, şefkati ve adaleti yaymaya ve istikrarı sürdürmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle kongremiz, ülkemiz ve milletimize hayırlı olsun diyor. 23 Şubat'ta büyük bir coşku ve heyecanla gerçekleştireceğimiz 8. olağan kongremize tüm milletimizi davet ediyorum. Saygılarımla. Teşekkür ediyorum.
Başkanım bir fotoğraf var ya.
Evet.